Asıl. Asıl lan. Öyle değil.
Asıl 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 öyle işte öyle.
Kendini oradaysa kendini ileriye kaptır hadi.
Hadi.
Ahmet abi bir geç başına şunu vur.
Hadi.
Şunu çekelim.
O da çeksin, sen de çek.
Hadi bak.
Sen de gir içine, sen de içine gir.
Ben pek böyle
İnşaat ekibinin şeyinde. Sen şu yana kaç.
Oraklar nerede?
İni verin aşağıya hemen.
Gel.
Şunu da kapatalım.
Oran biri kimde? Tamam bir de. Bir de orada.
Şuraya çakın geri geleceğim. Sen şimdi ne sürürsün? Çak.
Buraya gelmeyeceğiz. Sen başa gideceğiz.
Tamam buradan geç.
Tamam buradan gel. Tarık. Tarık gel.
Hadi bakalım.
Kaç Tarık var?
Şunu çak lan.
Yürü.
Asıl. Asıl lan.
Al al al.